Şu bostanları dikmişsin ya.
Ya çek çek. Şu karşıya geçen de şuraya. Ha.
Heh.
Ha.
Soğanların, kabakların.
He. Onları alayım mı ki?
Tabii. Şunlar pancar peziği değil mi?
He he. Gülüme bak, oradaki gülüme.
Şu, neredeydi ahududun? Ha şu.
Bunlar.
Şu çardaktaki ahududun değil mi?
He he.
Güzün olacak.
He he diye yerde bak kahve şeyler kökleri.
Evet. Soğanlar. İlerideki soğanları da Mahire abla tohumdan yetiştirmiş. Daha çok böyle şey gibi, kıl gibi.
He he.
Şunları hayvanda
Tut. Tut yükledik, salladık getirdik yazıdan.
yaş tut tabii.
He yaş tut.
Ee, ağır olur, kuru olsa hafif olur.
Yaş tut, kılalar üstünde, üç tane kıla üstünde, iki tane çocuk üstünde.
Niye çöktü hayvan, çok mu ağırdı?
Çökmedi.
Heh.
Bağa atladı, eşeği gördü. Kaç kaç.
Nasıl bağı atladı?
Elin bahçesine geçti, eşeği gördü.
Ha, başka bir eşeği gördü. Ona hayran kaldı. Onun peşinden, onun peşinden gitti.
Bu da kız beni korkutuyor vallahi. He.
O, orada da yükü çöktü.
Çökmedi.
Hı?
Eşeği boğuyor.
Ha.
Çağlar ölecek üstünde. Ya çağlar üstünde.
Bu boğmaya çalışıyor.
Biri kaynımın oğlu, bir de benim çabi kız. Elif üstünde. Bu bir on yaşında var bizim çocuk küçük, Elif beş yaşında. Altına kazakı işecek, öldürecek ikisinde. Ya öyle oldu. Benim başıma gelen işin başıma gelen. Daha ben çok çektim. Tütün mü ekmedim, pancar mı ekmedim, beyaz fasulye mi ekmedim. Ondan sonra kavun mu ekmedim, karpuz mu ekmedim, ayçiçeği mi ekmedim.
Yok.
Pambıktan bellektim, ereyondan bellektim. Kaykaç çektik hepsini. O, o zaman hükümet veriydi, şey dedi, yasak değildi.
Haşhaş. Ha, yasak değildi. Peki o kanatmasını da yapıyor muydunuz? Afy- afyonu toplu.
He, şey, şey çekildik, tabii tabii hükümete veriydik.
Neyle çiziyordunuz haşhaş?
Onun şeyi vardı böyle, yapıllı kabı vardı böyle, çizgi bıçağı vardı böyle deyip kan akıydı, donuydu o sabahına.
Çatal gibi.
Sabahına böyle gidip sıylardı bıçağına, toplulardı. Ha şu kadarı bilmem kaç milyondu.
Akşamdan kanatıyorsunuz, sakız kanatır gibi.
He sabahtan gidip toplulardı. Öyle derler. Ama iyiydim ben, bir şey olmadı, iyiydim. Kanadını yedim, kanadı çok tatlıydı, yaprakları.
Şey, yeşil yapraklarını mı yiyordun?
Tatlıydı. He, şirin, hoştu ya, o yapraklar.
Ha. Tabii onun içi.
E, onun içi zehir gibiymiş. Adam öldürüyor da birazcık.
Şey, haşhaşın kendisi hani kömbelere konuyor ya içli köfteye.
He, işte onun şey, şeyini almazsan koyamazsın onu kömmeye.
Nasıl?
Onun tabii şeyini alacaksın.
Hmm. Sütünü alıyorlar ebe.
Acısı mı alın? Öyle mi?
Tabii ki sütünü al kamiller nezdik alırlar, o kartalı üstünde sallar içinde daha.
Ha.
Baş veriyor daha.
A- ama biz onun içindekini taze taze sütlü sütlü yerdik. Çok tatlı oluyordu.
O şeyini kaykasını alandan sonra, kanına, sütünü alandan sonra yersiniz. Öyle yemez.
He.
Zehir gibi oluyor.
Acısı o kanatmaya gidiyor, afyona gidiyor.
He, acısı o çıkıyor dışarıya.
Hmm.
Allah'ım da etmiş işte ana. Koca ameliyatlar diyor onun için. He, ya. Koca yaraları yediler onunla. Daha tavuğu ben daha. Daha gelme daha. Bana ceza verdiler bu yıl vallahi.
Yollar kapalı.
Gelecek arada muhtara şey diyecekler. Buradaki dükkana haber etti Cumali. Şey, sabahına konuştu. Adı Duran. Ee, ammi kızı dedi sana da zaten de anneler günü kutlu olsun sağ olasın dedi. Tavuğu bile öldü dün. Kestik attık. Şeye Hasan'a kestirdim. Üç aydır götünde dolandım anam. İçeride besledim, içeride besledim. Ey olmadı olmadı. Kalkam götünü sesürdüydü. Yüreğim parçalanıydı.
Hasta.
He, kestirdim de elettik. Dedim ister birine ver ister de çöp at yesin dedim. Niye yemez yok anam yok babam dedi ben yemem onu.
Hastalıklı ya.
Hem hastalık hem de elim haram olacak ben nasıl yiyeyim kestim. Sana olsa kesmezdim biraz değil mi? Ben onu yemem anam.
Ama o sana emanet etmiş artık.
Tabii yok yemem ama nasıl olsun yok. Kime sen malım ben yemem. Niye şey keşke evvel kesi de yerdin diyorlar. Yok babam yok dedim bağladım yok. <laughs> İşte öyle oldu. Ekmediğim şey kalmadı o şey. Sultan. Sen neredeydin şimdiye kadar?
Ben böyle bir ay kadar önce geldim. Dedim rahatsız etmeyeyim, kapın kilitliydi.
Bak bak. E, e ne kilitliyim kapımı? Ben bu geldi açtım kapıyı.
Ya dedim rahatsız etmeyeyim. Dede Pınar'ına doğru indim, Pınar'ı gördüm.
Yok. E Pınar kilitliydi. Evvel geldin öyleyse.
Evet, şimdi ne demek kilitli? Kapısını mı kilitlediler?
Kilitledi. O Amimgil de kilitledi. Onlar da kilitledi. Hep kilitlediler.
Ha, ben açıkken geldim.
Ha, epey oldu öyleyse sen.
Evet.
Doğru.
Dedim hani ben dolaşıyorum, sen hani virüs mürüs bulaşır gibi aklına gelir melir rahatsız olursun.
Sen ben şey bilmeyeyim de bana da verdiler ama takınmıyorum. Takınsam şimdi kafamda takınam belki gelir de herif. Yemek getirir ya belediyeden.
Ha.
Şimdi bunlar toplamışlar diye.
Ama biz uzak duruyoruz, bak senden uzaktayız.
Ama en aşağısı iki metre olacak diye.
İşte ki e, şimdi aramızda en az üç metre var seninle.
<laughs> Senden bizim nerede kakama toplanayım ki kakama.
Ben de maskeliyim nasıl olsa.
Ben de daha meskimiyi.
Bir kalkabilsem.
Yardım edeyim. Yok yok. Oy. Ha, bu dizlerim gitti gitti.
Anahtarı da boynunda, kaybetmesin diye boynuna takıyor.
Dün de kaç defa parça yedim anahtarın için biliyor musun? İçeride koydum, yıkandım, içeride kaldı. Ha, şey geldi. Şilingir geldi açtılar. Ama ben şey, şeyimi gittim ben, yok.
Büyük itler ha böyle. O sıpamsa seferi sıpayı paramparça ettiler. Ben böyle gittim bittim yani. Bittim yani. O gören millet böyle mahvoldular. Böyle olur mu kızım? Böyle olmaz ya. Bu, ben, ben dayanamadım.
Hayvandır sonuçta yani hayvan.
He. Televizyona vermiş adam gösterdiler ya.
O eşeğin yavrusunu köpeklere parçalatan iğrenç yaratığı diyorsun değil mi?
He. He, üç tane. Biz dedik çok memnunum, çok memnunum diye. Eh dedi, eh dedi. Terbiyesiz ha. O da bir sabi, o da bir dünyaya yeni gelmiş. Dünyada ne haber var ne can. Ya onu da Allah yarattı ya.
O da bir can.
O da bir can ya. Nasıl sen incitirsin onun canını? Hele senin tırnağına bir tiken basa ne dersin sen? Oh aman Allah, o eşek nasıl zırlıyor, o hayvan nasıl çek... Aman git anam. Oh, ben mahvoldum yani. Mahvoldum vallahi. Git. Daha az kaldı televizyona bakmıyorum vallahi. Kimisi iti vuruyor. Dekmikler, dekmikler, kancalıyorlar, kancalı. Arabanın arkasına katıp sürüyorlar. Bu ne ya, bu ne ya? Asıl işte o öyleden adamları iyileştireceksin ki. Tövbe bir daha yapmayalar.
Ha, aynısını yapacaksın.
He, he. Aynısı arabanın arkasına katacaklar. Ta nasıl? Can tatlı mı? Onunki de bir can ya. Onu da Allah yaratmış. Seni vuran öldüren mi diye yarattı. Ben o tavuk üç ay çekti de elimi vurmadım. Ağzına suyu aktardım, ilacı aktardım, yarasını mehlemledim. Suyunu verdim, altını üstünü değiştim. Böyle sandıktan sandığa değiştim ben onu üç ay. Adam geldi buraya geldi, o şey varsa ya. Tükencı şey var, Hasan var ya, o geldi kesti. Bana tutup getirdi, ana ne dersin dedi, bunu kellesini çekin deme kesem batam dedi. Vallahi sen bilirsin, ben, ben bana gösterme, ne dersen git dedi. Götürdü bağda kesti de.
Şey yani o da o da hayvan acı çekmesin diye
He, e, şey, e, kalkamıyor, fırlanamıyor. Ben yedireyim elimde tuttuğum yemi hayvan. Beni gördü şey kız hayvan, kafasını böyle şey dedi. Ki bana şey diye.
senden yardım umuyor.
Bir yardım umuyor bende. Üç tanesi kaldı, biri gitti öldü kendini. Ne dedim söyledim. Diyor ölsün ne dedim. Ami kızı canı sağ olsun. Ne kadar üzüldüm işte. O da bir can ya.
İşte ne yapacaksın?
Bir yumurtadan çıkan olsun can Allah yarattı ya. Kötü olsa yaratmaz. Etini yiysiniz, yumurtasını yiysiniz değil mi anam? Bu niye kötü ola daha hayvan? E o eşek sana ne etti? Sıpa ne etti sana?
Dünyanın yükünü taşıyor eşek.
He. Bizim kapımızda üç tane besliydik ya.
Dünyanın yükünü. Karın tokluğuna çalışıyor üstelik.
Benim dedem, bab, kayınbabam babası can veriyor bak. Geldi kızım gel hele dedi, elinden belirtti. Ben de teze geldim daha. Burada işte buraya evi. Geldim dedi ki beni tuttu kolumdan dedi, beni şeyin yanına götür dedi. He.
Ne oldu?
Aç ki seni göreyim azıcık.
Kız anam gelir meller de.
Tamam o zaman kapatırsın.
He.
Heh.
E, dedi eşeğin yanına beni götür dedi. Gö e, nereden dede dedim, nasıl gideceksin bana? Sen bana yardımcı ol dedi, ben giderim dedi. Anam eğer Nabal'ın yalan söylüyorsan böyle diz çöktü eşeğin önünde. O eşeğin yüzünü hem seviyor hem öpüyor gözlerini. O eşeğin gözüne nasıl akıyor yaş böyle. Pınar gibi kaynıyor eşeğin gözüne yaş akıyor ya. Hakkını halal et diye üstüne bindim, yükümü taşıdın, benim çilemi çektin diye. Ha. Ondan sonra da yıkayayım ben eşeğine halallık aldı, eşeğe geldik, getirdik, yıkadık, oraya teslim oldu. Ha.
Eşeğin önünde diz çöküp eşekten helallik isteyen insan.
Kötü. He, halalı istedi. He, yüzünü gözünü öptü eşek de böyle sanki gözle pınar akıtır gibi eşek akıttı. Hem kendi ağlıyor hem eşek ağlıyor. Ya böyle olur mu? Ama dedem çok iyi bir insandı. De, bıyığına sökser, sakala sökser de eyvallah derdi. Aha ne yazdınız derdi, saçlar hiç demezdi, karşılık vermezdi. Yok şeyli olmuş, yok filan, çöz, bilmem eşek sıpası, yok şu bu, hiçbir laf, kötü laf çıkmazdı ağzından. Allah'ım be iyi kulu çıkardı boyuna. Aman kızım dedi, kimseye dokunmayın ki dedi, poku bize bulaşma. Aman kızım kimseye bir şey söylemeyin ki poku bize bulaşmıyor. Böyle derdi vallahi.
Nur içinde yatsın.
He, öyle olsun. Onun mekanında oturayım ha. He. Mekanı cennet olsun. He. Ne bileyim, bilmiyorum, çok çektik ama her şeyi gördük, her ölümü de gördük. Dünyanın zengin oldular. Neyse, demiş ki körpüde görmüş. Hoca demiş, Emin Hoca da. Hoca demiş, hoca da yani iyiydi. Demiş ben demiş bir rüya gördüm demiş. Erzal benim yanıma geldi, ben senin yanına saldım demiş. O da demiş pezevenk demiş. Bu dünyayı kandırdığın gibi demiş, gittin öte dünyada mı kandırdın demiş. Benim yanıma niye saldın, sen benden büyüksün gelsene demiş. Vallahi ben bilmem, ben senin yanına saldım demiş. O da şehre gideyim yukarı ha. Gidiyor, hele su tökme gidiyor orada, düşüyor ölüyor adam.
Kim? Emin Hoca mı?
He. Ama demiş orada adam böyle dedi, bu adam böyle oldu demişler. Amanın demişler. He. Geldi hıs hıs geliyor rahmetli, şuraya oturdu. Kızım gel hele dedi, bir tas su ver içem hele dedi. Kalktım verdim. Su gibi aziz olan kızım dedi, şimdi gücün rastgele dedi. Senin evlatın sana bakardım. Aman dayı dedim, dede dedim, bir tas su için bana bakacaklar dedim. Dedi. Yok kızım yok, her şeyin bir de yeri var dedi. Dedi, duydunuz mu dedi. Ne dede dedim. Böyle böyle bir rüya gördüm dedi. Emin Hoca'ya söyledim dedi. Gitmişler dedi, hele de ölmüş dedi. Deme dede dedim, vallahi dedi. Bu geldi ki hoca ölmüş, hoca ölmüş, böyle böyle demiş dede. Ya.
Bazı
Allah biz aha güldük işte bak. Ha. Çok şeydi. Çok. Hem yükler üstüne binerdi kucağına ağzına gelirdi eve. Hiç bilmezdi eşek. Öyle bir eşekti ya vallahi.
İncitmemiş demek.
Hiç incitmezdi hayvan. Çok da ağır vurmazdı. Götürücü kıddesi kadar yani. Kendi işte biniyor ya. Çok şey etmezdi.
Yazık.
Yani o eşeğe kıymıyor.
Kıymıydı yok.
Evet.
Onu en evde onu tumarlar, suyunu verdi, yemini verdi, ondan sonra kendi gel yemeğini yerdi.
Önce hayvan doyacak, sonra insan.
He, ondan sonra kendi yiyecek. Öyleydi. Hayvanlar hepsini öyleydi, inekleri de öyleydi. Bir kötü inek alsaydı, o inek iyi çıkardı, sütü çıkardı, onun nasıl iyiydi. Babam elli tane inek alıyordu günde se senede, hiçbiri iyi çıkmıyordu. Öyleydi, vallahi biz de öyleydik.
Onun eli uğurluymuş demek ki.
Demek işte, yüz on yaşında öldü kız anam, benden sen de her şeyini görürdü kız.
Maşallah.
Yazıya gidiyordu, topluydu, tuzluydu, her şeyi ne dedi.
yüz on yaşına kadar çalıştı mı?
Oo. He ya, hiç ayakta evde durmadı ya, beş gün ne yattı, yatmadı bilene sahte. Hayvanların altının üstüne gidiyordu yine kendi. Hı. O da şimdi ne gün öldü? Hacı Bayram'ın ispat günü. İspat gecesi teslim oldu. Arkadaşlar secde ya mübarek, o zaman öldü. He.
Nerede? Barguzu mezarlığına mı?
Evet, yaparız mesela. Buraya işte evi burası kendi yaptırdıydı.
Bu da dedenin evi.
Dedim ki dede dedim, kayınbabam, kaynanam dedim bize bakmıyor dedim, bize yüz vermiyor dedim. Bizim halimiz ne olacak dedim. Sabret kızım, sabret dedi. Az kaldı bu evi sana verecekler dedi. Ne bileyim sen bana verecek. Vallahi ben öyle verim dedi. Başkası verirse haram ederim, sana verecek ya bu evi dedi. Hakikaten anam geldi gitti bana dedi. He. Bu ev senin dedi. Senin babanın emeği çok. Babam bunun taşlarını getirmiş.
Hmm.
Bir atı çatlatmış babam buranın taşıyla. O yirmi kişi zorla yüklemişler. At geldiği yere çatlamış. He. İşte yoksulluk. Yoksulluk. O da iki kırat arpaya çekmiş bu da koca binanın taşını. Azam
Hmm.
Bu ne kız?
Şimdi kıtlık zamanıymış, kıymetliymiş tabii tahıl.
O zaman harp olmuş, kimse yok, erkek yok. Bağ bahçede bir şey olmuyor, ekeni yok. Karı, erkek olacak ki karı eke belli dede de. Ya. Kıtlıkmış. Ben, benim kardeşim Istiyortaş'ta Alman, Alman, Almanya'da benim şimdi yirmi, seksen iki yaşına girdi. Dar ekmeğini babam yedirdi, acıdı. Ekmek yoktu, kıtlıktaydı. Ben aklıma geliyor. Kakasını yapamadı, babam çöpüne çıkarttı götürdü. İçinden. Ben açılır diyorlar inşallah. Ha, ha gelir gelir, kafan bozma, iyi olur inşallah. Hay, nasılsınız, durumunuz iyi mi?
Haydi öpeyim. Büşra'nın da neler günü tutsun daha bugüne çıkan sen de. Çok çok teşekkür ederim aradığın için kız. Memnun oldum vallahi ha. Kız sesini duydum vallahi bacarım sesinden fazla seveyim seni ha. Ha buradaki de vallahi onlar da bacım gibi sen de. Ha.
Bizi de seviyor.
He.
Mahir abla bizi de seviyor.
Bak Mahir abla değil ben de seveyim diyor. <laughs> Ha. Daha haydi öpeyim. Teşekkür ederim sağ ol teşekkür. Allah kolaylık ver inşallah gelesiniz. Hadi. Sen de sağ ol hadi. Haydi.
Şu bostanları dikmişsin ya.
Ya çek çek. Şu karşıya geçelim de şuraya. Ha.
Heh.
Ha.
Soğanların, kabakların.
He. Onları alayım mı ki?
Tabii. Şunlar pancar peziği değil mi?
He he he. Gülüme bak buradaki gülüme.
Şu, neredeydi ahududun? Ha şu.
Bunlar.
Şu çardaktaki ahududun değil mi?
He he.
Güzün olacak.
He he diye yerde bak şeyler kökleri.
Evet. Soğanlar. İlerideki soğanları da Mahir abla tohumdan yetiştirmiş. Daha çok böyle şey gibi, kıl gibi.
He he.
Şunları